Bu paragrafımızda profesyonel fotoğrafçılardan bahsedeceğiz. Doğayla yaşadıkları bir yarış var, bir mücadele var. Buna değineceğiz arkadaşlar. Dünyanın farklı coğrafi bölgelerinde, yaşadıkları farklı iklim koşullarında sahip oldukları ekipmanları nasıl koruyorlar ya da koruyamıyorlar? Doğaya karşı verdikleri bu mücadeleyi kazanıyorlar mı, kaybediyorlar mı? Bunlara değineceğiz. Hemen vakit kaybetmeden cümlemize, paragrafımıza şöyle başlayalım. Professional photographers have been engaged in a contest with nature since the origin of their craft. Şimdi profesyonel fotoğrafçıların have been engaged in bir şeyle meşgul olduklarını, iç içe olduklarını söylüyor. Peki nedir bu konu, bu durum? A contest, bir yarış durumundalar. Neyle, kimle? With nature, doğayla bir yarış içindeler arkadaşlar. Peki ne zamandan beri? Since the origin of their craft, yani sahip oldukları bu e, makinanın e, ilk ortaya çıktığı andan beri profesyonel fotoğrafçıların doğayla bir yarış içinde olduğunu söylüyor. They have undergone the most adverse conditions. Adverse kelimesine baktığımızda olumsuz, elverişsiz, aksi anlamına gelir. Şimdi undergone ise bir süreçten geçtiklerini bize ifade eder. Onların, yani profesyonel fotoğrafçıların en zorlu, en olumsuz, en elverişsiz koşullardan geçtiklerini görüyoruz. Hatta buna örnek veriyor bakın. From broiling heat and stinging sand of the Sahara to the extreme cold of Arctic to capture the perfect image. Şimdi cümlenin sonundan başlayalım. Şurada bir amaç bildiriyor arkadaşlar. To capture the perfect image. Yani mükemmel görüntüyü elde etmek, yakalamak anlamına gelir. Capture fiilinin anlamı yakalamak, elde etmektir. Perfect image ise mükemmel görüntü anlamına gelir Türkçe'de. Bu mükemmel görüntüyü elde edebilmek için e, en zorlu, en elverişsiz, en olumsuz koşullardan geçtiklerini, bunlara verecek örnekler ise from broiling heat. Peki broiling heat ne demek? Kavurucu sıcak demektir arkadaşlar. Kavurucu sıcaktan stinging sand of the Sahara, yani Sahara, Sahara çölünün e, o ısıran e, kum fırtınalarına kadar, to the extreme cold of Arctic. Hatta bir örnek daha veriyor. Kuzey Kutbu'nun o e, aşırı soğuklarına, extreme cold hani en uç, en aşırı noktada olduğunu söyler. Bu en uç, en soğuk noktalarına kadar birçok e, farklı adverse condition'dan geçtiğini, yani olumsuz koşullardan geçtiklerini anlıyoruz. Environmental obstacles are in many ways a problem to photographers. Şimdi burada çok basit bir cümle söylüyor. Diyor ki bize şu iki nokta arasında e, çevresel e, engeller, obstacle engel demektir arkadaşlar. E, birçok açıdan, in many ways, birçok açıdan a problem to photographers, fotoğrafçılar için bir sorundur bu e, çevresel engeller. Heat, humidity, dust and cold. Burada verdiği örnekler ise Açıklamalar ise sıcaklıktan bahsediyor. Humidity nem olma durumunu söyler. Nem ya da rutubet. Dust ise toz demektir. Cold ise soğuk anlamına gelir. All jeopardize photographic materials and equipment. Şimdi jeopardize ne demek? Riske etmek ya da riske atmak anlamına gelir. Hemen şuraya bir Türkçe karşılığını bir not alalım arkadaşlar. Peki bu bahsedilen hani bu çevresel engeller ya da bu e, ne diyelim önümüze çıkan bu e, setler neyi riske atıyor? Photographic materials and equipment, yani fotoğrafçının sahip olduğu malzemeyi ve ekipmanı riske ediyor, riske atıyor. The harm caused by these conditions is sometimes immediately obvious, but often it's impossible to detect until after the film is developed. Şimdi burada bir zarardan bahsediyoruz. Verilen bir zarar var arkadaşlar. Caused by these conditions. Bu koşulların sebep olduğu bu zarar is sometimes bazen immediately obvious. Yani bir anda derhal bir, bir çırpıda ortaya çıkıveriyor. Obvious açık seçik ortada olmak demektir. Bazen bir anda ortaya çıkıveriyor. Ancak often genellikle ise sıklıkla ise karşılaşılan durum nedir? It is impossible to detect. Ama bu zararı görmek, bu zararı e, fark etmek imkansızdır. Ne zamana kadar? Until after the film is developed. Yani o çekilen filmler e, işlenene kadar bu e, verilen zararı görmek genellikle de ya da sıklıkla karşılaşılan bir durumdur ki bu zararı görmek, ortaya çıkarmak e, imkansızdır diyor. To avoid catastrophes. Avoid kaçınmak demektir. E, catastrophe ise bir felaket anlamına gelir. To avoid catastrophes, professional photographers have devised a number of ways to protect their equipment, from sophisticated cases to simple plastic bags. Şimdi bir felaketten, yani başlarına gelebilecek bir felaketten kaçınmak için, ki burada bahsettiğimiz felaket aslında mecazi anlamda kullanılmış. Çünkü çektikleri filmin yanmaması, hani e, zarar görmemesinden bahsediyoruz aslında. Böyle bir felaket yaşamamak için profesyonel fotoğrafçılar have devised, geliştirdiler. Ne geliştirdiler? A number of ways. Birçok yol, yöntem geliştirdiler. Ne için? To protect their equipment. Yani sahip oldukları o ekipmanı, alet edevatı ya da teçhizatı diyelim, e, korumak için. Peki bunlara verilen örnekler neler? From sophisticated cases. Yani son derece gelişmiş o kutular, kılıflar e, dan to simple plastic bags. Çok basit, çok e, hani nasıl diyelim, çok net e, plastik çantalara ya da torbalara kadar e, birçok e, şey kullanıyorlar. Birçok e, ne diyelim birçok yol yöntem kullanıyorlar kendi ekipmanlarını korumak adına. Armed with these devices, yani bu elde ettiği ya da hani ortaya çıkardıkları bu araçlarla donanımlı olunca they to, to some extent bir ölçüye, yani bir dereceye, bir raddeye kadar have been able to fight against nature. Yani sahip oldukları ya da ortaya çıkardıkları, geliştirdikleri bu device'lar sayesinde e, kendilerini donattıklarında bir ölçüye kadar, bir dereceye kadar have been able to E, fight against nature, doğaya karşı savaşabilme gücüne sahip olmuşlar. Ama bakın şurada net bir şey söylüyor bize. To some extent, belli bir ölçüye kadar doğayla savaşma becerisine sahip olmuşlar. Peki şimdi parçamız bu şekilde arkadaşlar. Hemen sorularına bir bakalım. Acaba sorularında neler var? It can be concluded from the passage that. Conclude, e, hani burada parçadan çıkaracağımız şey şudur. Professional photographers. Profesyonel fotoğrafçılar, hemen seçeneklere bakalım. A'da diyor ki do not need to be very creative when it comes to protecting their equipment. Şimdi çok da yaratıcı olmaları gerekmez. Eğer konu e, sahip oldukları o ekipmanı, teçhizatı korunma, e, korumak ise çok da yaratıcı olmaları gerekmez diyor ama sanırım ki şu son bölümde özellikle şu to avoid e, catastrophes'la başlayıp e, paragrafın sonuna kadar devam eden bölümde bunun tam aksi yönde bir şeyler söylemişlerdi ki cevabımız bu olmamalı. B'ye bakalım. Are to travel to the Sahara if they want to improve their photographic talent. Şimdi are to ya da am is are'la birlikte yanında bir to varsa bir zorunluluk ifade eder. De, diyor ki bize Sahara'ya, yani Sahara çölüne e, gitmek zorunda olduklarını ifade ediyor. Burada bir koşul var. Nedir bu koşul? If they want to improve their photographic talent, yani fotoğrafçılıkla ilgili yeteneklerini geliştirmek istiyorlarsa Sahra, Sahra'ya mutlaka gitmeleri gerekir gibi bir cümle. Bu da değil ama orada bulunmaları tabii bizim parçada okuduğumuz noktalardan biriydi. C'ye bakalım. Have had to struggle with environmental problems. Struggle with e, mücadele etmek demektir arkadaşlar. Çevresel sorunlarla mücadele etmek zorunda kaldılar. Since the very beginning of photography. Fotoğraf e, kavramının e, başlangıcından beri diyor. Bakın ta en very beginning, ta en başını ifade eder. Ta en başından beri e, çevresel sorunlarla mücadele etmek zorunda kaldıklarını söylüyor Ceyhan seçeneğinde. Bu bir doğru seçenek olabilir. Bu bir cepte kalsın. Diğerlerine bakalım. Are usually fed up with struggling with catastrophic environmental conditions. Şimdi buradaki e, profesyonel fotoğrafçıların cümlenin devamında şunu söylüyor bize. Genellikle fed up with, bir şey, bir konuda çok kızgın olduklarını, hani artık doydular, hani e, hani deriz ya böyle, hani şurama kadar geldi deriz ya, işte o noktadan bahsediyor. Fed up with struggling, mücadele etmekten. Peki ne konuda mücadele etmekten artık bıkmışlar? Catastrophic environmental conditions, yani bu felaketleri andıran çevresel koşullarla mücadele etme konusunda artık bıkkınlığa ulaştılar gibi bir cümle söylüyor bize ama bu da bize sanıyorum ki hani çevresel koşulların o felaketi andırdığını söylemiyordu ki hatta onlarla mücadele etme konusunda sahip oldukları bir duygudan hiç bahsetmemiştik diye hatırlıyoruz. Edirne seçeneğine bakalım. Are never brave enough to cope with dangers to get a great pictures. Şimdi burada arkadaşlar hemen şu with ve dangers kelimesini ayıralım birbirinden. Hiçbir zaman e, bakın profesyonel fotoğrafçılar hiçbir zaman yeteri kadar cesur olmamışlardır diyor. Ne konuda? To cope with, başa çıkmak, mücadele etmek anlamına gelir. To cope with.
E, mücadele etmek neyle? Dangers. Tehlikelerle mücadele etme konusunda hiçbir zaman yeteri kadar cesur olmamışlardır. To get a great picture. Mükemmel bir resmi yakalama konusunda. Peki cevabımız ne olmalı? Şimdi seçenekleri de okuduğumuza göre ve bu seçeneklerden aslında parçanın neresine gitmemiz gerektiğini de az çok çıkarabiliyoruz. Ta parçanın en başına gidiyoruz. Professional photographers have been engaged in a contest with nature since the origin of their craft. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? Ceyhan seçeneğine bir e, işaret koymuştuk. Neden? Çünkü the very beginning diyordu. Ta en başından itibaren, fotoğrafçılığın en başından itibaren e, bu profesyonel fotoğrafçılar çevresel sorunlarla mücadele etmek zorunda, struggle with, mücadele etmek zorunda kalmışlardı ki origin kelimesi the very beginning ile eş anlamlıdır diyelim ve aslında aradığımız yer bize ilk iki satırda, yani aradığımız cevabın ilk iki satırda gizli olduğunu söyleyebiliriz. Profesyonel fotoğrafçılar e, ta ki bu fotoğraf, yani fotoğraf çektiğimiz o kameranın e, ilk ortaya çıkışından beri doğayla mücadele etmek, doğayla müthiş bir yarış içinde olmak zorunda kaldıklarını anlamıştık ilk iki cümlemizden. Peki birinci soruya vereceğimiz cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Hemen sayfamızı temizleyelim ve ikiye bakalım. We can understand from the passage that, parçadan anlayacağımız şey nedir? Adana seçeneği hemen bakalım. Photographic equipment should never be taken to places where there are adverse conditions. Fotoğrafçılıkla ilgili alet edevat ya da teçhizat hiçbir zaman götürülmemeli. Nereye? Where there are adverse conditions. Yani bu olumsuz, elverişsiz koşulların olduğu yerlere asla götürülmemeli. Öyle bir şey okumadık. Bolu'ya bakalım. Bolu'da bize diyor ki heat is not the only problem photographers face in the Sahara Desert. Ee, sıcaklık tek sorun değildir, değildir diyor. Is not the only problem. Ee, peki ne konuda? Ee, photographers face in the Sahara Desert. Ee, fotoğrafçıların Sahra çölünde karşılaştıkları tek sorun sıcaklık değildir. Peki ne vardı başka? Heat, humidity, dust and cold'dan bahsetmiştik. Hani sıcaklık, nem, e, toz ve soğuktan bahsetmiştik ama aynı zamanda ne vardı arkadaşlar? Şurada bir de stinging sand vardı of the Sahara. Sahra çölünün o ısıran, hani e, o fırtınada e, insanı mahveden o kum fırtınalarından bahsetmiştik ki e, burada cevabın e, Bolu olma ihtimali, hani şu cümleye bakacak olursak, şu bölgeye bakacak olursak var. Ceyhan'a bakalım. It's always possible to find out the problem with a film before it is developed. Şimdi e, her zaman mümkündür diyor e, with a film, yani çektikleri o e, filmler konusunda eğer bir problem varsa o filmi e, resmetmeden, hani onu işlemeden önce e, o sorunu ortaya çıkarmak her zaman mümkündür diyor ama bize burada farklı bir şey söylüyordu arkadaşlar. Often it is impossible to detect until after the film is developed. Yani film işlenene kadar, filmin işlenmesinden sonrasına kadar, işle, işlenme dönemine kadar geçen süre içinde o e, sorunu e, bulmak e, genellikle imkansızdı. Bu sorunu ortaya çıkarmak genellikle imkansızdı gibi bir şey okumuştuk ki Ceyhan seçeneğinin tam aksi yönde bir bilgi var aslında parçada. Denizli'ye bakalım. People usually believe it's impossible to become a photographer without being patient enough. İnsanlar genellikle e, imkansız olduğuna inanırlar bir fotoğrafçı olmanın. Without being patient enough, yeteri kadar e, sabırlı değilseniz, patient sabırlı demektir. Yeteri kadar sabırlı olmadıklarında bir fotoğrafçı olmanın imkansız olduğuna inanırlar ama insanların fotoğrafçılıkla ilgili herhangi bir inanışı ya da düşüncesini okumamıştık diyelim Denizli seçeneği için. Peki son seçenekte Edirne var. Edirne'de ne diyor? A person who wants to be a photographer, fotoğrafçı olmak isteyen biri, has to complete a training course. Bir eğitim sürecini, bir eğitim kursunu bitirmeli diyor. Ee, ama cevabımız bu da değil. Peki cevabımızı nerede arayacağız arkadaşlar? Az önce ifade ettiğimiz bir bölüm vardı. Neydi o? They, yani professional photographers, have gone, have undergone the most adverse conditions. En olumsuz, en elverişsiz koşullardan geçmişlerdir. Bunlara örnek verecek olursak from broiling heat, o kavurucu sıcaktan, and stinging sand of the Sahara. Sahara çölünün e, bu ısıran, hani insanın e, tenine batan o kumlarını, e, o kumlarında ya da ne diyelim o dönemi yaşayan, e, o koşulları yaşayan insanlardan bahsediyoruz ki koşullar içinde verilen örneklerden biri de budur. To the extreme cold of Arctic bir başka örnektir. Arctic yani Kuzey Kutbu'nun e, aşırı soğuklarından da bahsediyoruz. Tüm bu koşullarla neden mücadele ediyorlardı? To capture the perfect image, yani mükemmel gö- e, görseli ya da görüntüyü elde edebilmek için. Capture, tekrar söyleyelim, elde etmek demekti. Peki bu verdiğimiz alana bakacak olursak cevabımız ne olmalı? Elbette ki Bolu olmalı. Heat is not the only problem. Sıcaklık yaşadıkları, yüzleştikleri ya da karşılaştıkları tek sorun değildir. Ee, Sahara çölünde diyelim ve Bolu seçeneğinin doğru seçenek olduğunu ifade ederek hemen üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü soruda diyor ki one can infer from the passage that. Burada bir inference yani bir çıkarımda bulunmamızı istiyor bizden. Dust and cold don't mean a lot when a photographic activity is concerned. Şimdi toz ya da soğuk gibi e, konular e, çok fazla şey ifade etmez. Don't mean a lot. Çok fazla şey ifade etmez. When a photographic activity, fotoğrafçılıkla ilgili bir etkinlik söz konusuysa, is concerned. Eğer böyle bir durum söz konusuysa dust and cold, e, tozun ve e, soğuğun E, hiçbir şey ifade etmediğini ya da çok şey ifade etmediğini söylüyor. Peki seçenek bu olabilir mi? Olmayabilir. Bolu'ya bakalım. As photography challenges many people, they go to Arctic to take interesting photos. Fotoğrafçılık birçok insana challenge, yani birçok insana meydan okuduğu için ya da insanları dürtülediği için they go to Arctic. Bu insanlar Kuzey Kutbu'na gidiyorlar to, to take interesting photos. İlginç fotoğraflar çekmek için, çekmek uğruna Kuzey Kutbu'na gidiyorlarmış. Çünkü birçok insan fotoğrafçılığın kendilerine meydan okuduğunu düşünüyormuş. Böyle bir şey okuduk mu? Hayır. Ceyhan'a bakalım. Ceyhan da diyor ki when developing the films he has taken, hani çektiği filmleri işlerken the photographer always feels very excited. Fotoğrafçı her zaman çok heyecanlanır diyor. Ama biz bu süreci hiç bilmiyoruz çünkü okumadık, parçada geçmeyen noktalardan biri. Denizli, the most basic items may provide solutions to the problems the photographers face. Şimdi en temel maddeler bile, hani burada item dediği şey herhangi bir nesne arkadaşlar. May provide solutions. Bir çözüm sunabilir. Neye? To the problems the photographers face. Fotoğrafçıların karşılaştıkları problemlere e, bir çözüm ya da çözümler sunabilirler diye bir ifade var ki bunu sanırım parçanın sonunda aslında göreceğiz. Edirne seçeneğine son kez bakalım. Anyone who enjoys taking photos should go to the Sahara first. E, fotoğraf çekmekten hoşlanan biri öncelikle ilk olarak Sahara çölüne gitmeli diyor bu seçenekte. Peki şimdi bu e, seçenekleri değerlendirdikten sonra parçanın neresiyle ilgilenmek lazım? Bir de buna bir bakalım. Şimdi dediğimiz gibi parçanın aslında sonundan bakıyoruz olaya. Neden? Çünkü burada yaptığımız iş aslında Denizli seçeneğine biraz atıfta bulunmak. Neden? To avoid catastrophes, yani yaşayacakları bir felaketten kaçınmak için profesyonel fotoğrafçılar geliştirdiler. A number of ways to protect their equipment. Alet edevatlarını ya da teçhizatlarını korumak için birçok yol, yöntem geliştirdiler. Bunlara örnek verecek olursak from sophisticated cases, yani çok gelişmiş e, kasalar ya da kutular, kılıflardan bahsediyoruz. To simple plastic bags. Hatta e, o kadar karma karışık, o kadar gelişmiş şeylerden basit, aciz e, plastik torba ya da çantalara kadar. Armed with these devices, hatta sonunda ne, ne diyordu? Bu araçlarla e, donanmış olan e, kişiler, yani bu fotoğrafçılar to some extent, belli bir raddeye kadar have been able to fight against nature, doğaya karşı savaşabilme gücüne sahip olmuşlardır diyordu. Peki bu, bu bölümde arkadaşlar özellikle şu from'la başlayıp bags'le biten şu bölümü biz hangi seçenekte bulacağız?
Tabii ki de Denizli seçeneğinde bulacağız. Neden Denizli'de buluyoruz bunu? Çünkü biz orada diyordu ki the most basic items, yani simple plastic bags. Burada en basit, en temel maddeler, nesneler bile, ki burada en basit plastik çantalardan, plastik torbalardan bahsediyoruz. Çözüm sunabiliyordu fotoğrafçıların karşılaştıkları sorunlara, ki buradaki bahsettiğimiz sorunlar neydi? İşte e, sıcaklık, nem, toz, soğuk, Sahra çölündeki o stinging sand gibi ya da broiling heat gibi bu environmental yani çevresel obstacle'lara bir çözüm bulmaya çalışıyorlar ki bunların arasında da the most basic items da yer alıyor diyebiliriz. Peki son sorumuza geçelim arkadaşlar. Son sorumuz şöyle. Which could be the best title for this passage? Bu parça için en iyi, en uyacak, en çok e, uyum gösterecek e, başlık ne olabilir diyor. A'ya bakalım. The struggle of photographers against nature. Şimdi e, fotoğrafçıların doğaya karşı mücadelesi olabilir mi? Çok mantıklı olabilir çünkü zaten bütün parça boyunca bunu okuduk. Peki bakalım Bolu'da ne diyor? How to protect your photography equipment. Fotoğrafçılık e, ekipmanlarınızı nasıl koruyacaksınız? Tamam, nasıl koruyacağımız konusunda bize sonda, hani şu bölümde, e, az önce üçüncü soru için okuduğumuz bu bölümde bir şeyler veriyor ama bu parçanın geneli için acaba e, yani nasıl korunacağı konusunda parçanın genelinde e, bütünüyle bir bilgi var mı? Hayır, sadece bir parça var. O yüzden bu birazcık daha arkada kalıyor A seçeneğine göre. C'ye bakalım. Natural conditions that hinder photography. E, fotoğrafçılığa engel olan. Şimdi arkadaşlar hinder block kelimesiyle eş anlamlıdır. Obstacle burada eş anlamlı bir yapıya sahiptir. Yani engel olmak anlamında. Peki fotoğrafçılığa engel olan doğal koşullardan bahsediyoruz. Ee, ama bu da parçanın sadece yine bir bölümünde var. Tamamını kastedecek kadar geniş yapıda olmadığını söyleyebiliriz. The things you should know about nature photography. Doğa fotoğrafçılığıyla ilgili bilmemiz gereken şeylerden bahsediyor. Ama doğa fotoğrafçılığı değil de yapılan fotoğrafçılığın doğadaki e, karşılaşılan ya da yaşanan koşullarından bahsediyorduk e, bütün parçada. Edirne son seçenek, photography tricks to follow in nature. Doğada fotoğrafçılıkla ilgili hani yapılacak e, trickler nedir bu? Hani küçük e, oyunlar, küçük numaralardan bahsediyor. Küçük ipuçlarından bahsediyor diyelim. Peki cevabımız ne olmalı arkadaşlar? Ya da biz bu cevabı nerede bulmalıyız? Şimdi ne demiştik? Bir kere doğayla bir mücadele içinde olmaktan bahsettik. En olumsuz koşullardan bahsettik. Ee, çevresel engellerden, environmental obstacles, bundan bahsettik ki bu insanlar aslında perfect image, yani en mükemmel görüntüyü yakalamak için, capture edebilmek için bu kadar e, zorluğa katlanıyorlardı. Heat, humidity, dust and cold. Hani buradaki, tekrar edelim, hani sıcaklık, nem, toz ve soğuk diğer Risk faktörleriydi. Jeopardize riske etmek ya da riske atmak anlamına geliyordu. E, ortaya çıkan zararlardan bahsetmiştik. Hani bazen e, film işlenene kadar ortaya çıkmazlar ama çok azınlıkla, çok e, e, ne diyelim daha nadiren e, ortaya çıkabilecek, hani bir anda görülebilecek olan zararlardan bahsetmiştik. Ve bu e, yaşanacak bu mecazi anlamdaki felaketin e, ortaya çıkmasına engel olmak adına e, insanların, yani bu profesyonel fotoğrafçıların çok fazla şeyler geliştirdiklerini görmüştük. E, sophisticated case'lerden e, simple plastic bag'lere kadar, to some extent dediğimiz hani bir ölçüye kadar, bir raddeye kadar da e, doğayla e, savaşabilme gücüne sahip olmuşlardı. Sahip oldukları ya da ortaya çıkardıkları bu araçlarla diyelim ve cevabımızı nerede bulacağız şimdi bu kadar ipucunu verdikten sonra? Cevabımız elbette Adana seçeneği olacak. The struggle of photographers against nature, doğaya karşı fotoğrafçıların verdiği mücadeleden, savaştan bahsediyoruz diyelim. Adana seçeneği bizim için doğru cevaptır ve bir sonraki parçaya geçiyoruz.